Sağlam derecede beslenmeyen insanların sağlam düşünemediğini maalesef gençlikte yaşadığım çok acı deneyimlerle öğrendim. Karşımıza bir kere her şeyi alacağız. Dövizden kriptolara, fonlardan mevduata. Ben denedim, oldu. Kesin bilgi yayalım.
Artık ekonomi düzelene kadar bizim gençliğimiz mi bitecek sorusu geliyor akıllara.
Evet, doğru, öyle bir şey olacak.
Hocam merhabalar. Bugün bu gençler enflasyondan nasıl sağ çıkacak? Biraz bunu konuşmaya çalışacağız sizle. Ekonomi bu kadar dalgalıyken para en doğru nasıl kullanılır hocam?
Şimdi değerli arkadaşlar, enflasyon bugünün derdi değil ama sizi şaşırtacak bir şey söyleyeyim. Yani 1960'lar 70'lerde gelişmekte olan ve gelişmiş ülkeler arasında böyle ciddi enflasyon farkları yoktu. 4-5 puan bilemediniz. Sonra enflasyonist büyümeyi keşfetti. Ve ne oldu biliyor musunuz? Fark 70 puana çıktı. Çok anormal enflasyon oranları yaşandı. Siz bilmezsiniz ama ben bilirim çünkü bunları yaşadım ve enflasyonist ortamda yaşamak gerçekten oldukça zor. Ondan sonra ülkelerin hepsi neredeyse enflasyonla mücadele kararı aldı ve tek haneli enflasyonları Türkiye Cumhuriyeti dahil olmak üzere birçok gelişmekte olan ülkede gördük. Ve o zaman gördük ki tek haneli enflasyon yaşayan, sakin piyasalarla dolu ama işlerin geliştirdiği ülkelerde refah da artıyor, insanların mutluluğu da artıyor vesaire. Şimdi bugün geldiğimiz nokta öyle değil. Maalesef benim gençlikte yaşadığım ne varsa döndü dolaştı sizin gençliğinize rast geldi. Fakat ben o zamanlar şunu yapardım. Bir, beslenmeme çok dikkat ederdim. Yani önceliğimi işte kılıktı, kıyafetti, bilmem neydi vesaire değil, daha çok yani beslenmeme verirdim. Çünkü sağlam derecede beslenmeyen insanların sağlam düşünemediğini maalesef gençlikte yaşadığım çok acı deneyimlerle öğrendim. Ben aç kaldım. Hiç de iyi bir deneyim değil. Onu size söyleyeyim. Yani bununla kimse terbiye olmasın. Allah da kimseyi terbiye etmesin. O yüzden bu özellikle kısıtlı gelirlerimizde en çok dikkat ettiğimiz şey mesela gıda ve beslenme olmalı. Aksi takdirde birçok hastalıklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Gelişiminizle alakalı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Ondan sonra yani bu birinci en önemli, yani bu hani gıda, hani yeme içme işinden sonra bu kısıtlı parayla neye dikkat edeceğiz? Bir kere bu yaşlarda eğer kültür ve sanatı, sporu geliştirmezseniz bir daha hiç geliştiremezsiniz. İşte ben görüyorum işte 30 yaşından sonra spora başlamış olmuyor arkadaşlar. Yani hani belli bir yaştan sonra hani spora meyletmek, sanata meyletmek, bunların hepsi çok iyi. Kişisel gelişim için muazzam ama bundan bir değer yaratmak çok kolay bir iş değil. Yani bütün işinizi gücünüzü bırakıp ona girmeniz lazım. Sağlıklı yaşam için bu yaşlarda dediğim gibi o kısıtlı bütçenizi önce gıdaya, ardından da sizin zihninizi geliştiren, fiziğinizi geliştiren işlere girmeniz lazım. Ha ama diyorsunuz ki enflasyona karşı hocam ben işte kenara para ayırmıştım. Hani acaba bu nasıl mağlup olmaz? Bütün Sapien videolarında anlatmaya çalıştığımız gibi burada işimiz belli. Karşımıza bir kere her şeyi alacağız. Dövizden kriptolara, fonlardan mevduata, oradan farklı yatırım araçlarına, aynı zamanda girişimlere ve bunların bize tahmini kazançlarına göz atalım. Tabii her tahmin tutacak diye bir şey yok. Ama paramızı buna göre değerlendireceğiz ve diyeceğiz ki ben enflasyon karşısında yenik düşmemek için şundan şundan vazgeçtim. Vazgeçtiğim bu parayı da tasarrufa dönüştürdüm. Tasarruf ettiğim parayı da ben şu yatırım aracına koyuyorum diye. Buna biz Ne diyoruz biliyor musunuz? Tamamen analiz fizibilite. Aynen bir iş kurar. Şimdi bunu bu şekilde yapmazsanız sağın solun dediğiyle hani bir hareket yapmaya kalkarsınız, ben size söyleyeyim sonunda zarar edersiniz. Güzel bir cümle vardı yabancıların. Dünyanın bütün güzelliklerini bir anda elde etmek mümkün değil. Cebinizde bir para var. Efendim arkadaşınızla yemeğe mi gideceksiniz yoksa tuttuğunuz takımın maçına mı gideceksiniz? İkisini aynı anda yapamayacağınız ortada. Hem zaman açısından değil mi? Aynı andaysa ikisi zaten. Zaman biliyorsunuz en önemli varlık. Yani harcandığı zaman geri gelmiyor. En azından para geliyor. İkincisi nedir? O kadar paranız yok. Dolayısıyla sizi en çok tatmin edecek ve gelecekte en çok faydası olacak işe paranızı harcamanızı hararetle tavsiye ederim. Hani içi boş, içi dolu olmayan şeylerin peşinde koşacağınıza güzel vakit geçireceğiniz bir şeyler öğreneceğiniz, değil mi? Ondan sonra işlere para ayırmanızı, para harcamanızı hararetle tavsiye ederim.
Peki hocam, bir gencim, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Kız arkadaşım, erkek arkadaşım. Evlenmeye karar verdik. Evlendiğimiz zaman çılgınlar gibi bir düğün ve inanılmaz en lüksünden, en süperinden bir ev düzmek mi? Yoksa elimdekilerle de idare edebilirim. Bir nikah ve birkaç davetliyle ve sonrasında küçük bir eğlenceyle idare edebilirim. Sonrasında dünyayı gezip gustoma katkıda bulunacak, ne bileyim eğleneceğim, öğreneceğim bir parkur hazırlayıp kendime orayı gezmek mi?
Şimdi eğer yani çok yüksek gelirdeki ailelerin muazzam evliliklerinden bahsediyorsak onlar dert etmiyor. Zaten dert edenler bizi seyrediyor. Ben ancak kendi tecrübem doğrultusunda bu güzel soruya cevap verebilirim. Ben Hande Hanım'la evlenirken ben de bir düğün yapabilirdim. Yani herhalde bu düğüne de büyük ihtimalle 500 kişi falan katılacaktı. Ve İstanbul'da yapacağımız bu düğün adam başı hani bakıldığında bizi hayata 2-0, 3-0 yenik başlatacak muazzam bir masrafı ortaya çıkaracaktı. Ben de ne yaptım? Dedim ki abim Kerem Alkin Paris'te OECD Büyükelçisi. Hazır Paris'te de tanıdıkları var. Biz çok kısıtlı 25-30 kişiyle bir düğün yapsak orada. Hani ailelerimiz ve sevenlerimiz birleşse hem de 2 gün hep beraber eğlensek yemin ederim onda biri fiyatına bir maliyet çıktı ve biz bunu bu şekilde gerçekleştirdik. İkimizin de ayrı evleri vardı. İkimizin evindeki eşyaları birleştirdik ve bir yuva ortaya çıktı. İçinde sevenlerinizin olduğu eve yuva dedi. İçinde seveniniz olmayan her yer evdir. O kadar basit yani. Yuva kurmak istiyorsanız kendinizi başkalarını mutlu edecek harcamaların içine sakın ha atmayın. Zaten memnun olmazlar ha, haberiniz olsun. Çıkardığınız yemeğe laf ederler, içtikleri şeye laf ederler. O yüzden benden size tavsiye öyle şaşalı, muazzam, kendi cebinizden ödeyecek işlere kalkışmak yerine bence kendinizi mutlu edecek, konforlu ve huzurlu bir yuvayı kurmak için paranızı harcasanız bence hem enflasyona karşı korunmuş olursunuz hem de geleceğinizi kurtarmış olursunuz. Ben denedim, oldu. Kesin bilgi yayalım. Yani gayet de mutlu oluyorsunuz, merak etmeyin.
Bu tavsiyenizi alacaklarına emin olmakla beraber bir de bu videoları izleyip bu tavsiyeleri alıp abone olmayı unutan arkadaşlarımız var. Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar yayın, paylaşın, abone olmayı unutmayın.
Şöyle de diyebiliriz aslında. Bilgi de bir yatırımdır. Dolayısıyla kendinize yatırım yapmak için bizi takip edebilirsiniz. Hocam şimdi enflasyonu, ekonomiyi ve dolayısıyla enflasyonu etkileyen bir sürü şey var. Özellikle bizim de ülkemizde sürekli gündem olan. Eğer gençler bir gün bu enflasyondan sağ çıkacaksa bunları da bilmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bir silsile halinde soracağım yine soruları. Savaş parayı neden ve nasıl etkiliyor?
Savaş aslında ekonomileri kurtarır diye bir boş, ben size söyleyeyim, algı var. Alakası yok. Çok büyük acı verir ve savaştan sonra toparlanmak çok uzun sürer. Fakat savaş sonrası maalesef herkes sıfır noktasına geldiği için sıfırdan yukarıyı 1, 2, 3, 4, 5 diye büyüdüğünüzde geriye dönüp baktığınızda zannedersiniz ki savaştan sonra herkes refaha kavuşmuş. Hiç alakası yok. Fakat büyük savaşlardan sonra uzun süreli barışlar tesis edilebiliyorsa tabii bu barış ortamının refah getirdiğini yadsıyamam. Evet, bu da doğrudur. Ancak şunu söyleyeyim. Yani savaş ortamlarında paranın bir manası. İnsanlar onca acı çekerken varlıklı olmuşsunuz ne olur, olmamışsınız ne olur. Yani vicdanlı insan için yani parayı kazanmak ya da kazanmamak ondan sonra önemli değil. Kendi kendine yetmek ama çok önemli. O yüzden kendi kendinize yeteceğiniz teknolojileri edinmeniz bence faydalı olur.
Şu açıdan soruyorum hocam. Orta Doğu'dayız ve Orta Doğu'da savaş bitmiyor. Yani geçen gün işte biz bu videoyu çektiğimiz sıralarda İran'ın İsrail'e saldırısı oldu ve piyasalar yine alt üst oldu mesela. Ve bu olmaya da devam edecek.
Ve tam cuma günü oldu. Piyasalar kapanmaya yakın böyle bir şey oldu. Ve nasıl, ne yapacağımız bir panik oldu hemen. İş nereye varacak? Böyle bir durumda ne yapmalıyız?
Arkadaşlar krizler hiç bitmeyecek. Böyle bir beklenti içinde olmayın. Kalıcı krizler ve çoklu krizler bizi bekliyor. Dolayısıyla piyasalarda bir süre sonra bu frekansa alışacak. Dolayısıyla muazzam, çok force majeure bir iş olmadığı sürece piyasalar iniş çıkışla yola devam edecekler. Herkes buna hazır olsun. Benim zamanımdaki gibi yani bir kriz olacak, 11 yıl sonra bir tane daha olacak. Bir savaş olacak, çatışma 10 yıl sonra bir tane daha olacak. Öyle bir şey yok maalesef. Sürekli birbirinin peşi sıra gelen kalıcı ya da çoklu kriz ortamında ben size söyleyeyim yatırımları yapmaya devam edeceksiniz. Ama kendi kendinize yetmeniz bir zenginliktir. Bunu hiç unutmayın. Yani bir muazzam acil durum ortamında kendinizi bir süre idare edeceğiniz kadar bir şeyleri tedarik edip kenara koymuşsanız bence önemli olan bu.
Yani şunu diyorsunuz aslında, gençler arasında, biz gençler arasında 6 ayda bir bir kriz, bir savaş, çok kötü bir döneme denk geldik. Gerçekten zor bir dönemde olduğumuzu tabii ki kabul ediyorum ama artık ekonomi düzelene kadar bizim gençliğimiz mi bitecek sorusu geliyor akıllara.
Evet doğru, öyle bir şey olacak. Yani şöyle mevcut şartlara alışacaksınız. Gençliğiniz bitecek diye bir şey demiyorum. Bu şartlarda büyüyeceksiniz, gelişeceksiniz ve göreceksiniz ki yani 21. yüzyıl hiçbir farklılık göstermeden bu şekilde devam edecek. Bunu tebessümle söylüyorum. Kalıcı krizlere ve çoklu krizlere hazır olun.
Vay be.
Yani bilmiyorum, sana iyi geldi mi?
Yani rahatlattı biraz.
İyi, okey. Yani kendimizi ayrıcalıklı hissetmeyelim.
Aynen.
Hani kötü bir devirdeyiz falan gibisinden. Teşekkür ederiz hocam.
Tabii. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nın içinde de yaşadı, değil mi? Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda ya da Çanakkale Harbi'nde savaşıyor olmak da vardı
Tabii.
Allah korusun.
şeylerde.
Ya bir de hocam onu soracağım. Savaştan sonra toparlanmak dediniz. 3. Reich Almanya'sından sonra 2. Dünya Savaşı ve öyle bir toparlanma ve bugünkü Almanya, bu nasıl mümkün oldu hocam?
Bilgiyle. Yani insanların parasını alabilirsiniz, binalarını, varlıklarını ama bilgilerini alamazsınız. Sonuçta Almanya öyle ya da böyle bir şeyler üreten bir sanayi toplumuydu. Hatta Büyük Atatürk'ün uyarısı var Amerika Birleşik Devletleri'ne, özellikle Büyükelçisine diyor ki heyecanlı İtalyan milletiyle verimli Alman milletini maalesef iki tane diktatör felakete sürüklüyor diye uyarıda bulunuyor. Yani verimli Alman milleti diye anlatıyorlar. Yani demek ki özellikle sanayileşme konusunda önemli işler yapan, işte otomobil konusunda, uçak konusunda önemli işler yapan, ağır sanayi konusunda önemli işler yapan bir Almanya'ydı İkinci Dünya Savaşı'ndan önce. Hatta bunun da önemli bir kısmını harp teknolojilerine mobilize ederek kullandı. Ama savaş bitince o mühendisler, değil mi, o akıllar, o zekalar orada kaldı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin de aslında Marshall yardımıyla Almanya'nın dirilmesi yine bu zekalarla oldu, yine bu bilgiyle oldu. Yani inovasyon ölmez, merak etmeyin.
Yani Mussolini ve Hitler'den bahsediyoruz aslında.
Tabii tabii.
Mesela Hitler'in 3. Reich döneminde ameliyat araç gereçleri için yaptığı yatırımın hala günümüzde ameliyat araç gereçleri adına kullandığımız her şeyin temelinin %80'ini 90'ını oluşturduğu söyleniyor. Yani adamlar diktatör, tabii ki hiç onaylanmayacak işler yapmışlar. Çok büyük savaş suçları işlemişler ama bir taraftan da oraya başka türlü devam ettirebilecekleri bir miras da bırakmışlar bir taraftan. Bu çok ilginç geliyor insana.
Ama o Hitler gibi bir zalim diktatörden önce başlamış olan muazzam bir düşünsel akımla oldu. Nikola Tesla'yı söyleyebilirim mesela. Değil mi? Sırp kökenli olup Amerika Birleşik Devletleri'ne geliyor bir göçmen olarak muazzam işler yapıyor. Nedir bu iki diktatörün yaptığı aslında zalimlik? Toplumların hem kültürlerini, hem bilimlerini, hem sanatlarını, hem sporlarını ileriye doğru götüren toplumun içerisindeki bu mozaiği yok etmeleriydi. Yani aslında göçmen olanlar geldiler, yerel olan insanlarla birleştiler, bilgi ve kültürlerini paylaştılar ve yüksek katma değer, değil mi, yaratan ondan sonra işleri imza attılar. Ne yaptı bu iki tanesi? Dedi ki işte Ari ırk dedi, öbürü yok işte İtalyanlar dedi vesaire dedi. Dünyadan izole etti, kopardı. Sonuçta da cezalarını gördüler. Yani o yüzden bir kere şöyle diyeyim, Avrupa milletinin altyapısı Akdeniz kültüründe. Akdeniz kültürü de laiklik ve özgür düşünceye dayalı, bilimi ve sanatı destekler. Çok acı çekmişlerdir Orta Çağ'da, kilise baskısı, engizisyon vesairedi. Bunlardan kurtulup düşünsel akıma geçmişlerdir. Yani Aslında bizim Atatürk sayesinde 10-20 yıl içerisinde yaptığımız atılımı onlar yüzyıllar boyunca zar zor yapmışlardır. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Buradan da atamızı saygıyla ve sevgiyle analım diyorum.
Anıyoruz tabii ki.
Teşekkürler hocam.
Buradan o zaman ben hatta hazır bu konu gelmişken şunu da açmak istiyorum. Yani ideolojinin, geçmişteki siyasal olayların bugünün ekonomisini nasıl etkilediğini görebiliyoruz. Hatta günümüzde bile sürekli ekonomimizi etkileyen şeyler, işte dış krizler, ülkemizdeki seçim gündemi falan, bunlar çok etkiliyor ekonomimizi.
Doğru.
Dolayısıyla yine gençlerin enflasyondan sağ kurtulabilmesi için bunu da bilmesi gerekiyor. Hocam, seçimler ve siyasal olaylar parayı nasıl etkiliyor bizde?
Şöyle, ben gençlerin yerinde olsam biraz daha geniş bir perspektifle hayata bakmaya çalışırım. Mesela ben genellikle sunumlarımda her sene şöyle başlıyorum. Geçen seneki riskler bunlardı. Bu sene de önümüzde bu riskler var. Geçen seneden hallolmamış bazı işler var. Onlar da eklendi diye. Mesela bu sene şu videoyu çektiğimiz sene 70 tane yerel ya da genel seçim olacak. Şimdi bir parasal yatırım yapan kişinin bunu göz ardı edip, tamam mı? Tamamen hissenin performansına bakayım, yok efendim kripto para halving yaptı mı falan. Bunlarla ilgilenmesi bence abesle iştigal olur. Tamamen ve tamamen diplomatik, değil mi? Ve siyasi iniş ve çıkışların ihtimallerine A ve B senaryo bakmadan insanın parasını piyasaya bağlaması bence sermaye kediye yüklemek gibi bir şey çok yanlış olur. Bir kere bunun altını çizin. İki, bunda bitmiyor. İklim hareketleri var. Yani 10 yıl içerisinde, tam 10 yıl içerisinde bir gün bakacağız ki Güney Okyanuslarında sular 1,5-2 metre yükselecek. 10 yıl sonra demiyorum ha. 10 yıl içerisinde bir gün diyor. Yani bu ne demek? Şimdi bugün işte şu pencereden dışarı baktığımızda deniz diye gördüğümüz her yer yükselecek. O zaman deniz kıyısındaki yerler ne olacak? Onlara yatırım yaparken nasıl yapacağız, değil mi? Dolayısıyla bunları da düşünmek lazım. Bu da bitmedi. Ya Süveyş Kanalı, Hürmüz Boğazı, Panama Kanalı'ndaki kuraklık derken lojistik maliyetleri inanılmaz yükseliyor. Velev ki yurt dışından mal getirip Türkiye'de sattığımız bir iş yapıyoruz ya da reeksport yapıyoruz. Konteynerin fiyatı içine konulan maldan daha pahalı olduğu zaman, ki öyle şu an, o zaman ne yapacağız? Maliyeti düşürmek için neler yapacağız? Böyle çok şey sayabiliriz. Şimdi bu saydığım işin içinde doğal afetler de girdiğine göre demek ki biz sürekli olarak kulağa kir işte, değil mi? Ondan sonra sürekli tedirgin, sürekli kırılgan bir piyasanın içerisinde yola devam edeceğiz. Aynı zamanda gıda krizleri ve enerji krizleri de bizi bekliyor. Kakao fiyatları 1977 yılının rekorunu kırdı. Birazcık geri geldi. Onun da iki katı üzerine çıktı. Yani yediğin çikolatadan sabahları ayılayım diye içtiğin kahveye kadar her yerde bir pahalılık söz konusu. O yüzden enflasyona karşı korunmak o kadar kolay değil. Bana enflasyon düşecek mi diye soruyor. Görülmüş rüyam, tutulmuş falım var. Bak, espri olsun diye söylemiyorum. Yani devletlerin uyguladığı reçetelerin enflasyona karşı galip gelmesi için bir garantiyi kimse veremediği gibi vatandaşın da bu işte kendi başına bırakılmış olduğunda. O yüzden biz ne yapacağız? Bir, kendi kendime yetme adlı bir liste alacağız. Beyaz bir kağıt. Kendi kendime nasıl yeterim? Kendi kendine yetme ne demek? Önceliklerin tespiti ve bunların sıralanması. Öncelik tespiti ve sıralanmasından sonra yan tarafa kazandığınız parayı. Diyeceksiniz ki benim bütçem bu önceliklerime yetiyor mu? Yetmiyorsa zaten sıkıntı var. İki şeyden dolayı. Bir, ya ihtiyaçlarından çok daha az kazanıyorsun. Hemen müdahale etmen lazım bir şekilde. Aksi takdirde yani Kör karanlığa doğru gidersin. Yahut da önceliklerini doğru tespit edemedin. Bazı lüzumsuz maddeler var orada. Onları oradan ayıklaman lazım. Misal bir kafede oturuyor alışveriş merkezinde. Beni videolardan tanıyan bir hanımefendi geldi, ya Emre Hoca çok büyük bir derdim var. İş değiştireceğim ama dedi. Değiştireceğim yerdeki iş çok güzel. Fakat ben onların bana verdiği ücretle geçinemem. Kaç para hanımefendi dedim. Bir para söyledi arkadaşlar. Geçinmemek mümkün değil. Şimdi dedi ki ya bir yanlışınız var sizin dedim. Nasıl? Ya benden size tavsiye 15 gün sonra aynı saatte burada buluşalım. Siz de bana harcamalarınızı getirin. Tamam mı? Buna ama namuslu bir şekilde öncelik listesi koyun. Gelin inceleyelim dedi. 15 gün sonra kadın sözünü tuttu geldi dedi ki ya hakkınız varmış ya bir sürü abuk subuk yere ben para harcıyormuşum. Onları dedi atınca dışarı bazı önceliklerimi de doğru tespit edince dedi bu para haydi haydi bana yeter. Bu da çok şanlı şerefli bir şirket. Ben buraya geçme kararı aldım zaten geçtim dedi. Bu kadar basit. Yani gerçekçi olmayı bütün bu videolarda söylüyorum. Gerçekçi bakın hayata. Gerçekçilik iyidir. Bak hayal kurmakta kötü bir şey yok. Ben de kuruyorum. Ama gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi oldunuz mu kazandığınız para size yeter. Kazandığınız para yetmiyorsa o zaman gerçekçi çözümler aramak mecburiyetindesiniz. Bu kadar basit.
Şu günlerde çok da gerçekçi sayılmayacak yemek fiyatları üzerine restoranlarda, kafelerde bir boykot var.
Olur. Doğru.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Gerçekten fiyatların üzerindeki o köpüğü hissediyor musunuz siz de ve bu boykotun işe yarayacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi kendini ispat etmiş, yıllardır orada duran restoran, kafe ve zincirler bence fahiş fiyat uygulayamazlar. Zaten maliyetler belli. Sadece yanlış bir yatırım sonucunda bir yerde zarara uğramışlarsa onun acısını eğer müşterilerden çıkarmak istiyorsa o zaman müşteriler de der ki seninle aynı hizmeti veren başkası var, kusura bakma sana bir daha gelmiyorum der. Bu serbest piyasanın kuralı. Ama onun haricinde ben marka olmuş müesseseler ki var Türkiye'de, yani yemek açısından hepimiz biliyoruz. Onların bir hani tam anlatılan o fahiş fiyatı uyguladıklarını hiç görmedim. Ama ben bizatihi geçenlerde Beyoğlu'nda yürürken yani 500 liraya porsiyon döner yedim. Ve bu bana garip geldi. Sorduğumuz zaman yani arkadaş işte maliyetlerimiz yüksek falan diyor ama içeride de hatırı sayılır bir yabancı işçi çalıştırıldığını gördüm. Demek ki insanlar durumu fırsata da çevirmeye çalışıyor. O da gözüküyor. Fakat bunların hepsi neden kaynaklanıyor derseniz uygulanan ekonomik reçete. Nispi fiyat dengesini bozduğunuz zaman o zaman ne yapar? İnsanlar kafaya göre fiyatlama yapmaya başlar. Hatta hakim durumdaysa vatandaşı istismar eder. Peki bu durumda bizi ne kurtarır? Valla geriye dönelim. Daha Cumhuriyet kurulmamış. İzmir İktisat Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk kürsüye çıkıyor. Diyor ki şahsi menfaatler genellikle toplum menfaatinin önüne dikilse de rekabet için önemlidir ama diyor rekabet her şeyi çözemez. Güçlü zayıfı ezer. Yeni de bir şey çıkmaz. Dolayısıyla devlet rekabet kurallarını koyacak ve bunu denetleyecek. Ama bu vazifeyi yaparken de diyor piyasa kurallarına saygılı olacak. Hiçbir devlet ferdin işini yapamaz. Ama fertler de bilsin ki devletin görevlerinden bazılarını kısmen ya da tamamen yapmaya kalkarsa o da olmaz. O zaman başı bozukluk olur, kaos olur, anarşi olur. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi serbest piyasa. Ama serbest piyasanın Her şeyi çözmeyeceğini peşinden biliriz. Devlet düzenleyici otoritedir. Herkes saygı duyar. Bozguncuyu devlet, vatandaş değil. Dolayısıyla bu boykot çağrısı doğrudur. Fakat bozguncuyu yakalayamıyor. Bozguncular olduğunu söyleyen bir boykot çağrısı. Ve arada da bürokratların genellikle tüm iş dünyasına yani bozguncu gözüyle baktığı gibi vatandaşın da temiz müesseselere, ahlaklı iş yapan müesseselere dönüp bozguncu gibi bakmalarını da üzülerek seyrediyor. Ama burada dediğim gibi kuralları koyan ve doğru şekilde uygulayan devlet olmadıkça vatandaş isyan etmeye devam edecek. Bu arada vergisini veren, düzgün işleten, insanlara parasının tamamını ödeyen kişiler de onlar da isyan edecek. Hiçbir çare bulamayacağız. O yüzden bu iş iktisadi reçetenin düzeltilmesiyle sona erecek.
Peki hocam, Büyük İstanbul depreminden bahsediliyor. Bu deprem olursa Türkiye ekonomisi ne olacak?
Vallahi bu Napolyon'un fıkrası gibi oldu. Toplar niye ateş etmiyor demiş. Asker demiş ki birinci demiş şey sebep barut yok. Demiş ki 2-3'e gerek kalmadı. Yani söylemene gerek. Aynı hikaye. Yani Büyük İstanbul depremi olduğu zaman Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin %50'si felç olur.
Soğuk geldi yani.
İhracatın %50'si felç olur. Hizmetlerin %50'si felç olur. İstanbul'da mal satanların önemli bir kısmı çok ciddi mağduriyet içine girer. Dolayısıyla böyle bir deprem olacak, hepimiz biliyoruz. Burada da kendi kendinize yetecek şekilde önce kendinizi sonra etrafınızdakileri kurtaracak şekilde bir yapılanmanın içine girmeniz lazım. Biz üniversitemizde böyle yapıyoruz. Evlerimizde böyle yapıyoruz. Önlem alıyoruz. Çünkü benim hayatta kalmam demek başkalarının hayatta kalma şansını arttırmak demek. Dolayısıyla sizden ricam bu hiç olmayacakmış gibi davranmayın ama yarın sabah olacakmış gibi de önleminizi alın. Belli bir süre kendi kendinize yetecek ortamı bence hazırlayın. Bunun parayla pulla alakası yok. Normal yaptığınız işlerden bir kısmını kenara ayıracaksınız. Ha nerede yakalanacağımızı bilmiyoruz. O da ayrı mesele ama önce tedbir sonra tevekkül. Bunu da unutmayın.
Peki hocam, son zamanlarda en çok merak ettiğimiz sorulardan biri. Ne olursa Türk lirası değer kazanır?
Hep mi biz kaybedeceğiz hocam?
Evet ya.
Hep mi biz kaybedeceğiz? Yok işte hani diyorlar ya eli mızraklı, affedersiniz poposu yapraklı adamların para birimleri bizim para birimlerini geçti diye. Hep mi Türk lirası değer kaybedecek?
Şimdi efendim, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini demin anlattım. İki tane felsefesi var. Bir, kadın ve erkek eşittir. Omuz omuza beraber medeniyete doğru yürür. Ama bunun haricinde davranma olduğu zaman Türk milleti bir kere değer kaybeder. Ama otomatik olarak onların parası da değer kaybeder. O yüzden kadın ve erkek eşit olacak. Ama şöyle yani nasıl kıvıranlara da inanmayın. Efendim kadınla erkek eşit olur mu? Şu muhteşem kadını görmüyor musun? Sokaktaki adamla eşit olur mu? Ya bırak numarayı. Biz senin kadın ve erkek eşit değildir demek istediğini anlıyoruz. Hiç alakası yok. Biz ne güzellik ne kanunlar karşısında eşitlikten bahsediyoruz. Bu bir. İki, biz serbest piyasaya inanan, demokrasinin içerisine özgür iradeyi yerleştirmiş, özgür bireylerle oluşan Türk milletiyiz.
O kadar basit. Ne diyor Atatürk? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran millete Türk milleti denir diyor. Hiç kendini yalnız, yabancı ve dışlanmış hissetme. Herkes Türk milleti. Dolayısıyla böyle bir kafa yapısında olduğunuz zaman o zaman ne yapıyorsunuz? Yapısal reform, adalet, hak ve özgürlük, eğitim, finans reform, reel sektör, ihracat, diplomasi, siyaset, daha da sayarım. Şimdi bunlar düzeldiği zaman yurt dışındakiler ne diyor? Ya bu Türkler güzel işler yapıyor galiba diyor. Ne zaman yaptık bunları? 2002 ile 2013 arası. Son derece büyük önyargılarla hükümetin, değil mi? Ondan sonra başındaki insan dahil olmak üzere toplumun önemli bir kısmı yaklaşırken bir baktık ki ya hiç öyle değilmiş. Özgürlükler var. Avrupa Birliği, değil mi? Muktesebatına uygun şekilde davranıyoruz. Bankacılık reformu geliyor. Özgürlükler konuşuluyor vesaire. Ne kadar güzel ülkeyiz. Time iki defa kapak yaptı biz. Türklere bak nasıl yaşıyor. Ben kendim bizatihi şahit oldum. Cumhurbaşkanına soru soruyorlar. Nasıl? Reconciliation diyorlar onlar. Birbirinden farklı tarafları uzlaştırmayı başardınız diye. Biz bugünleri yaşadık. O zaman dolar neydi? 1,5 lirayla 2 lira arasında gitti. Kaç sene? 10 sene. Ama farklı bir 10 seneye geçti. Bunların hepsinin tersini yaptı. Yapısal reform vazgeçti. Avrupa'ya sırtımızı döndük. Komşularla sorunlar oluştu. İçeride paranoyak oldu. Neden? Çünkü Cumhuriyetimize kastettiler. Hepsini yaşadık bunları.
Yaşadık.
Evet, biz bunlardan çıkacağız artık. Biz tekrar eski başardığımız yere dönersek Türk lirası değer kazanır, enflasyon düşer, faizler düşer, insanların yüzü gülmeye başlar. Ama bunu suni reçetelerle dövizi tutalım, efendim işte enflasyon aslında öyle değil, bize göre böyle. Arkadaşlar bunu böyle yaptınız mı Türk lirası her zaman değer kaybeder. Böyle okun yayını çok çekersen hiç ummadığın yerlere gider. Onun da altını çizeyim.
Hocam yabancı yatırımcılardan bahsettiniz. Neden yabancı yatırımcılara ihtiyacımız var? Yani neden Türkiye'deki bu reformları, bu işte modern ve çağdaş düzeni sağlayıp onların ilgisini çekip onların ülkemize yatırım yapmasına ihtiyacımız var?
Çünkü bizim Ayşe ile, Fatma ile, Ali ile ve Mehmet'le onların tasarrufları ile ülkeyi büyütmemiz imkansız. Ülkenin yapması gereken şeylere tasarrufları yetmiyor.
Döviz gelmesi lazım.
Bunda yok, döviz değil sadece. Bahsettiğim şey tasarruf. Büyümenin gerçek kaynağı özel tasarruf. Özel tasarruflar artmıyor ise başkalarının özel tasarruflarını çekmek için bir şeyler yapmak. Şimdi düşün ki sen de Türk yatırımcısın ve bir yere yatırım yapmak istiyorsun. Orada dışarıdan baktığında tuhaf işler görüyorsun. Tamam mı? Her sabah resmi gazetede dün kazandığın hakkın bugün elinden alınmış oluyor. Değil mi? Ondan sonra birçok örnek yapabilirim. Veyahut da tam olarak anlamıyorsun. Sürekli seçim oluyor. Herkes birbirine bağırıyor. Büyük bir kaos var. Dersin ya ben buraya para koymayayım, başıma bir bela gelir. Sen istediğin kadar çok karlı burası, süper kazanıyor vesaire diye seni ikna etmeye çalışsınlar daha doğrusu. Gelmezsin oraya. Niye? Çünkü orası karışık dersin. Karışık bir ortam sunmaması lazım Türkiye'nin. Dışarıdan bakıldığı zaman anlaşılabilir olması lazım. Verdiği hakkı sabahleyin geri almıyor olması lazım. İş yapmaya gelenlere kusura bakmayın biz vazgeçtik denmemesi lazım. Bir karlılık ortaya koyuyor olması lazım.
İnsan kaynağının çok eğitimli olması lazım. Adaletin en üst seviyede olması lazım. Hukukun üstü. Şimdi bunları saydığım zaman bana şunu diyorlar. Hocam Çin'de böyle mi? E git Çin'de yaşa o zaman. Suudi Arabistan'da böyle diyor. Aha buyur Riyad'da yaşa. Niye gitmiyorsun oraya? Niye İstanbul'da yaşıyorsun? Niye İzmir'de yaşıyorsun? Dolayısıyla bu palavra düşüncelere sakın kanmayın. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi neyse Türkiye Cumhuriyeti onu yapmak zorunda. Onu yaptığınız zaman dışarıdan bakan der ki ne kadar güzel bak doğru çizgide gidiyor. Ama sen Çin gibi davranıyorsan alası orijinali Çin zaten. Adam der ki Çin'e geleyim sana niye geleyim? Siz karıştınız da. Suudi Arabistan'da yatırım yapmak istiyorsa oraya gider. Sen Suudi Arabistan değilsin ki sen Türkiye'sin. Dolayısıyla hiçbir ülkenin kuruluş felsefesine herhangi bir hakaret ya da haksızlık etmeden herkes kendi kuruluş felsefesiyle yola devam etmeli. Türkiye Cumhuriyeti kuruluş felsefesi, tekrar hatırlatıyorum, kadın erkek eşitliği ve özgür irade. Bu üçü yan yana geldiğinde her şey iyi. Bundan gayri işler yapmaya çalıştığın zaman her şey kötü. Bu kadar basit.
Peki hocam, hal vaziyet böyleyken bütün gençler adına soruyorum. Son kez ben nasıl büyük adam olacağım?
Büyük adam olmak için bir, lider olacaksın, akılcı olacaksın, nazik olacaksın, vefalı olacaksın. Bu dördü yan yana geldi mi sen zaten büyük adam olursun. Şunu unutma. Dostlar nasıl olsa bizdendir deyip uzak tutarsan, düşmanlar dost olsun diye direnir durursan, bir gün gelir ki dostlar düşman olmuş, düşmanlar dost olmamış, her ikisi birleşmiş, yenilmek kaderin olmuş. Dolayısıyla dostunu her zaman yanında tut. Düşmanın dostu olmayacak, bunu bil. Akılcı, rasyonel, nazik davran. Karşına gelen insanların hangi savaştan çıktığını iyi bil. Ya da bilmiyorsan da bir savaştan çıkmış olduğunu kabul et ve vefalı ol. Vefa İstanbul'da bir semt adı olmasın. Bak o zaman büyük olursun.
Hocam, engin bilgi birikiminizi bizle paylaştığınız için, bize vakit ayırdığınız için Sapien kanalı olarak Sapien adına size ve Sapien izleyen tüm gençler adına, Sapien izleyen herkes adına çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen sizi özlememize fırsat vermeyin. Başka konularda da konuşalım. Çok çok isteriz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Ben de öyle. Çok teşekkürler hocam. Sizi dinlemek bir zevkti.
Sağ olun. Gençler, sizleri çok seviyoruz. Sizlerden umutluyuz. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Profesör Doktor Emre Alkin ile beraberdik. Sapien izlemeye devam edin.
Sağ olun.